Hepimiz bir insan olmuşsa GAVUS'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa GAVUS'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene GAVUS'un bereketiyle sayesindedir. Onun için hiçbir zaman GAVUS'un evladına kesinlikle yan bir gözüyle veyahut kötü bir gözle bakmayın. Onları Allah ile baş baş bırakalım. Resulullah ile beraber bırakalım. Onları GAVUS'a teslim edelim. Bizim haddimiz değildir bunların haddini vermek, haşa. Onun için hiçbir zaman GAVUS'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. O, o hakka yetkimiz yoktur. Elimizde geldiği müddetçe, rihimizde, kalbimizde rih olduğu müddetçe, canımızda, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda rih olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aileye biz başımızı yere koyacağız. Bütün GAVUS Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de GAVUS'un hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca GAVUS'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar GAVUS'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye. Onun için hiçbir zaman GAVUS'un torunları isterse erkek tarafı, isterse kadın tarafı, hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Levra çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem GAVUS'un evlatlarıdır. Yoksa darbeyi çift yerde yeriz biz. Bugünkü perişanlığımız bundan değil mi acaba? Bugün rezil olmuşun sebebi bu değil mi acaba? Bugünkü perişan olmuşuz, sokağa dökülmüşüz acaba bunda değil miyiz mi acaba? Biz bugün eğer GAVUS'un evladını atarsak, Resulullah'ın evladını atarsak, yarın kıyamet günü bunların huzuruna ne yüzle acaba çıkacağız? Biz ne şekilde GAVUS'un yüzüne bakacağız? Ne yüzle Resulullah'ın yüzüne bakacağız acaba? Hiç mi Resulullah demeyecek bize, o kadar rahmetim geniş değil miydi acaba? Hiç mi benim rahmetimin geniş olduğuna inanmadınız mı? Bir evladını kendi rahmetine muhafaza etmeye, affettirmeye hiç mi gücümüz yoktu acaba der.
GAVS sormaz mı da acaba? yirmi sene ekmeğimi yedin, otuz sene çorbamı içtin, kalktın arkasında evladıma düşman oldun. Kalkıp da arkasına çocuklarımı attın. Kalkıp da çocuklarıma hakkında kötü konuştun. Ne yüzle GAVS'a bakacağız acaba? Ne yüzle GAVS'a biz bir cevap vereceğiz acaba? Nerede bir ahde vefa acaba? Mevlana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İmanın şubesi yetmiş tanedir. Bir tanesi ahd-i vefadır. yetmiş şubelerden bir tanesi imanın şubesi ahd-i vefadır. İşte GAVS'un çocuklarına ahd-i vefa göstereceğiz. Bu ahd-i vefadan vazgeçmeyeceğiz. Ölünceye kadar da ne olursa olsun, neye mal olursa olsun biz adabımızı, biz edebimizi muhafaza edeceğiz. Haklarında kötü konuşmayacağız. Onları ceddine bırakacağız. Onları babalarına bırakacağız. Bizim görevimiz değildir. Bizim görevimiz olan elimizde gelirse, ne düşerse bir vazife yapacağız, adabımızı göstereceğiz, edebimizi göstereceğiz. Geri kalan bizim işimiz değildir. Yoksa bugünkü bu tasavvufun perişan oluşu acaba nedendir? Bu muhabbetsizlik acaba nedendir? Bu rezalet acaba nedendir? Laura biz kalktık ki GAVS'un sofisinin hakkında münkürlük yaptık. Sultan Hazretleri'nin sofisinin hakkında münkürlük yaptık. Seyyid Baki Hazretleri'nin hakkında münkürlük yaptık. Sofilerin hakkında kötülük yaptık. Bunlar hepsi bizim için bir zarardır. Bizim hepsini eksik art yatıyor bizim amel defterimize, kanımıza, artı yatmıyor, atılmıyor hiçbir zaman.